O ses de neydi? Alarm sesimi yanlış duymadım, evet. Ee, kızımın bugün hastaneye gideceksin kızım, uyan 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 kızım uyan uyan kızım uyan uyan uyan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Anneciğim Allah aşkına böyle mi uyandırılır insan? Ay her neyse kızım, ben hemen kahvaltı hazırlayayım. Git elini yüzünü yıka. Uf. Yıkadım. Otur şuraya, beni bekle. Üf. Üf, geç kalacağız. Saat yedi buçuk sekizde orada olmamız lazım. Nasıl gideceğiz? Üf. Anne bugün ne yapacaklardı bana? Kızım bugün sana aşı yapacaklardı. Ne? Ben yavaş yavaş kaçayım. Kızım acı aşıtmaz. Aç, aşı acıtmaz acıtmaz. Nasıl acıtmaz anne ya? Uf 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 uf. Ay, acıtmaz diyorum, acıtmaz. Görürsün sen. Tavada kızarttım yeni mis gibi kokan yumurta. Maydanoz da mı katsaydım? Ay yok anne. Maydanoz da şuradaydı, keşke katsaydım. Su da koyalım, su içersin. Ekmek olmazsa olmazı. Hı. Hadi yiyelim kızım. Tamam. Ben bir tane yumurta yiyeyim. Ben de yiyeyim. Biraz da su içeyim. Ekmeğe gerek kalmadı. Şöyle koyalım hepsini. Kızım. Hadi gitmeliyiz. Yedi buçuk saat. Daha demin de yedi buçuktu. Ay neyse neyse. Arkadaşlar hemen gitmeliyiz. Ay. Aha, benim bir fikrim var. Ding dong. yüz on. Anne yangın mı çıktı Allah aşkına? Dur kızım, işime arış, karışma. yüz on. Heh, araba birazdan gelir. Duri duri duri. Hanımefendi bir şey mi istemiştiniz? Ne? Yangın mı çıktı? Kedi mi ağaca çıktı? Yok yok, bizi hastaneye götürüyor acil. Arkadaşım ben ambulans mıyım? Hay Allah. Hadi bin bin. Gereksiz yere anıl, aranılmaz. İtfaiye aramış ya.
Of anne rezil ettin beni. Ay kızım hadi gidek gidek. Nari nari nari. Çekilin, hasta var hasta. Hastane orada, hadi git git. Nari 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 nari. Burada bırakıyorum. Sağ ol ambulans kardeş. Ne demek? Görevimiz yangın şey yapmak ama sizi taşımakla bekledim. İşim var benim. Uf, neyse neyse. Uf, gitti ambulans da. Hadi girek içeri, girek girek. Uf. Ay. Uf. Şimdi ee, şey soralım. Sekretere. Neydi onun adı? Sekretere, evet. Ee, şey pardon. Ee, kan alma odası neredeydi çocuk? Tam burada. Teşekkür ederiz. Sıradaki kişi. Ee, kızım gel hadi. Geldim. Evet. Buyurun oturun kim hastaydı. Ay, korkuyorum aşıdan. Korkmayın, hiçbir şey olmaz. İyi peki. Aman aşıyı yapalım kolunuza. Tamamdır. Yapın şu aşıyı hemen. Yaptım ki. Ne? Yaptınız mı? Yuppi. Hiç acımadı. Hemen şuradan birazcık pamuk alalım. Ve kolunuza. Bunu böyle tutun annesi. Peki çok teşekkürler. Şifalar dileriz. Sağ olun. Anne hiç acımadı. Evet kızım acımadı. Çok güzeldi değil mi? Yani. <laughs> Hadi eve gidelim bir önce. Kızım artık pamuğu çıkarabilirsin. Tabii. Çıkardım. <laughs> Hadi bir an önce eve gidelim. yüz on. Anneciğim ne olur. yüz on. Şimdi birazdan gelir. Ablacığım ne olur yani işim var. Ay konuşma zaten şuradan şuraya. Evimiz zaten şurada. O zaman niye gitmiyorsunuz siz? Eli, aa yorulmasın diyedir. Ra, ri, ra, ri, ra. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Ne yapalım? Görevim var benim artık. Ra ri ra ri. Gitti. Uf. Hmm. Arkadaşlar, siz de aşıyı zamanında olun ve hiç korkmayın, hiç acımıyor. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.